Sabah olmuş arkadaşlar, biraz şehirde dolaşayım. Belki birileriyle tanışırım. Oh, annem babam uyuyor. Onları uyandırmadan sessizce dışarı yatayım kendimi. Aha, dedem de burada. Yaşlı maçlı ama kulakları çok feci duyuyor. Kimse uyandırmadan dışarı atabildim kendimi. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktığımıza göre ne yapsak acaba? Sağa mı gitsem, sola mı gitsem? Sağ mı, sol mu? Sağ, sol, sağ, sol. Sağa gideyim. Benim adım Fırat. Çok feci bir at. Fenayım. Başa belayım. Aha, karşıdan birileri geliyor. Kim acaba onlar?
Baba, fakir radarlarıma bir fakir takıldı. Şurada karşıdan geçiyor. Baksana fakire. <laughs> Ne kadar da fakir gözüküyor.
Arda oğlum, bazen zenginliği bokunu çıkartıyorsun ha. <laughs> Merhaba fakir delikanlı. Kimsin sen? Bu köyde yenisin galiba. İlk kez
Arkadaşlar videoyu çok kısa süreliğine durduruyorum. Fırat ve Arda'yı desteklemek ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, tam şu anda sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Fırat ve Arda'nın videosunu beğenen herkesin yorumuna kalp bırakıyorum. Hadi videoya devam edelim.
görüyorum seni.
Benim adım Fırat. Şuradaki fakirhanede oturuyoruz abi. Siz kimsiniz?
Hiç güleceğim yoktu evlat. Fakirhanede oturuyorsun ve bizi tanımıyorsun. Hemen o fakirhanenin yanında kocaman bir ev var işte. Biz o evde oturan bu köyün en zengin ailesiyiz. Bu oğlum Arda, bu da eşim Miray.
Ben de Fırat. Fakir Fırat. Muhtar emmi bize bu köyde yaşayan zengin aileden bahsetmişti. Demek siz onlarsınız. Ben de belki arkadaş bulurum diye köyde gezmeye çıkmış. Bu köyde yeni olduğumuz için hiç arkadaşım yok maalesef.
Benim oğlum Arda ile arkadaş olabilirsin belki. Onun da hiç arkadaşı yok köyde ne yazık ki.
Olur olur zengin amca, ben Arda'yla arkadaş olmak isterim mesela.
Arda ne diyorsun oğlum? Fırat ile arkadaş olmak ister misin sen de?
Bilmem ki, bana da fakirlik bulaşmasın sonra baba. Yoksa benim de canım çok sıkılıyor bu köyde. Çok pis zenginiz ama zenginliğim ile hava atabileceğim insan yok köyde. Belki Fırat'a biraz hava atarım. Ben de arkadaş olmak isterim Fırat ile. <laughs>
Oley be, benim de sonunda bir arkadaşım oldu. Arda, çok feci arkadaş olacağız gibi bir his var içimde. Hiç yaramazlık falan yapmam ben. Acayip uslu bir çocuğum. Melek gibi çocuğum. Fakir aile çocuğuyum yani. <laughs>
Umarım iyi birer arkadaş olursunuz. İkiniz adına da çok sevindim. Arda, biz şimdi annen ile eve geçiyoruz. Sen istersen biraz Fırat ile dışarıda oynayabilirsin. Dikkatli olun ama muhtar emmi köyde hırsızlar olduğuna dair bize haber verdi. Dikkatli olmamızı söyledi. Siz de dikkat edin, fazla uzaklaşmayın buralardan.
Tamam ya baba, hırsız olsa ne olur ki? Polis özel harekat merkezi hemen karşıda zaten. Kimsecikler bir şey yapamaz bize.
Zengin abi sen hiç merak etme. Hırsız görürsek hemen FBI, CIA, Amerikan donanması, MİT dahil herkesi harekete geçirmek için komiser Kenan'ı bilgilendiririz biz.
Neyse siz yine de dikkatli olun. Şüpheli bir şey görürseniz oradan uzaklaşın.
Arda, eve geç gelme oğlum. Akşam yemeğinde evde ol, tamam mı? Fırat, bir ara ailenle bizi tanıştırırsın.
Hadi Miray, biz de eve gidelim artık. Size iyi eğlenceler çocuklar.
Bizimkiler olay yerini terk ettiğine göre ne yapalım Fırat?
Muhtar emmi bize köyü gezdirirken şurada ileride bir oyun alanı göstermişti. Hadi oraya gidip biraz oyun oynayalım. Arda, umarım hırsızlarla karşılaşmayız.
Ne olacak ya, hemen yanımızda polis merkezi var. Sen böyle şeyleri kafana takma Fırat. İşte oyun alanına da geldik. Açılışı yapıyorum Fırat. Ya Allah! Hop! Hı! Hı! Fırat bana bak, bana nasıl zıplıyorum. Hop! Hı! Nasıl ama? <laughs>
Arda sen asıl bana bak. Bir zıpladım araba boyu kadar ha. Bu ne be yerde bebek mebek falan. Kimin acaba?
Harbiden ha. Kim bırakmış bu bebeği buraya acaba?
Bilmem ki. Neyse bırakalım şimdi bebeği de oynamaya devam edelim hadi.
Feridun abi, polis özel hareket binasının hemen yanında saklanmak gerçekten iyi bir fikir mi ya sence?
Metin abicim sana kaç kere söylemem gerekiyor. İsim kullanmıyoruz. Kod adlarımız ile sesleneceğiz birbirimize. Ben Pendik, sen Taksim'sin oğlum, anla artık.
Tamamdır Feridun abi, o iş bende, sen hiç merak etme.
Anlıyorum Metin, konumuza dönelim. Neden polis özel hareket binasının yanında saklanıyoruz diye sormuştun. Hırsızlığın birinci kuralını öğretiyorum sana. Yakalanmak istemiyorsan yakalanma. Bu kuralı iyice benimse. Polisler bizi buraya saklandığımızı düşünmez bile. Hangi salak polis merkezinin yanına saklanır ki diye düşünecekler. O yüzden burası en güvenli yer.
Bazen senin şu zekana hayran kalıyorum Feridun abi.
Metin şuraya bak oğlum, fırsat ayağımıza geldi. Şu parkta oynayan gözlüklü çocuk bu köyün zengin ailesinin çocuğu. Onu kaçırıp babasından fidye isteyebiliriz.
Peki Feridun abi, polis merkezinin hemen karşısındayken bu çocukları nasıl kaçırmayı düşünüyorsun buradan?
O iş bende Metin. Şimdi çocuklar burada oynayacaklar, yorulacaklar. Dinlenmek istedikleri bir an olacak. İşte o an geldiğinde ben şu kapının oraya gideceğim ve kapıyı açıp kapatacağım. Sonra tekrar açıp kapatacağım. Çocuklar ne oluyor diye bakmaya geldiklerinde de sanki yardıma ihtiyacım varmış gibi içeriden yardım edin diye sesleneceğim. Çocuklar içeri girdiği gibi paketleyeceğiz. Sonrası zenginiz zaten kardeşim.